Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Bir bilgi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Oyuncuların seviyelerine ve özelliklerine bakalım. Normalde eFHUB uygulamasından bakardık. Biz yüzde doksan dokuz çoğu zaman eFHUB uygulamasından seviyeleri inceler bakardım. Sizlerle paylaşırdım ben arkadaşlar. Çok nadir diğer uygulamadan paylaşıyordum. Ama eFHUB uygulaması hala güncellenmedi. E, oyunda eFootball iki bin yirmi altıya geçtik. Bayağı bir futbolcunun seviyesi değişti, becerisi, takım oyun tarzı değişenler var. eFHUB uygulaması da bütün bu standart kartları falan güncelliyor ama bu kadar da geç kalmamıştı geçen senelerde. İkinci günde bitmek üzere. Diğer uygulama güncelledi arkadaşlar. eFHUB geride kaldı. Diğer uygulamadan bakalım arkadaşlar. Bu uygulamamız Play Store'dan her ikisini de aslında ücretsiz olarak indirebiliyoruz. Ben eFHUB uygulamasını daha çok beğeniyorum. Menajerler var orada, istediğimizi seçebiliyoruz. Kullanımı çok rahat, her şey de içinde bulunmakta. Google Play Store'daki adı da, sembolü de, simgesi de bu arkadaşlar. F T U S, eFootball D B, P E S D B. Ben eski adı PES Data, genelde PES Data da diyorum bazen. Şu an isimleri, her şeyi bu şekilde. iPhone'da var mı bilmiyorum. Belki iPhone'da da vardır. Ben Android cihazlar kullandığım için arkadaşlar hep Play Store'a bakmaktayım. Belki iPhone'da vardır. Umarım vardır. iPhone kullanan arkadaşlarımız bilgi paylaşırsa çok iyi olur. Seviyelere bakalım ama şöyle bir durum. eFHUB kadar böyle detaya inemiyoruz arkadaşlar. Yukarıdakilere tıkladığımızda mağazada parayla aldığımız epic futbolcular. Silvestre yüz ikiye kadar çıkıyordu. Şimdi uygulama şu şekilde kullanılmakta. Şurada tabii ben, e, tıkladım. Şu ofansif fullback'in yazısının hemen altındaki simgeye tıkladığımda arkadaşlar, max out'a tıkladığımda maksimum seviyeye çıkarıyor. Uygulamaya hangi menajeri kullandığımızı söylememiz lazım. O resetin hemen hizasında sağ tarafında ofansif fullback'in altındaki menajer görseline tıklıyorum. Hatta şu yukarıdakine tıklayalım. Takım oyu tarzı seksen dokuz oldu ama menajerlerin isimleri yok. Burada Inzaghi falan deseydi seçerdik. eFHUB'da en azından öyleydi. Menajerin özelliklerinde hangileri artı bir ise onlara tıklamamız gerekiyor. Ben düz seksen dokuz diyeyim arkadaşlar. Tüm seksen dokuzluk menajerler olsun. Güçlendiricileri söylemeyelim. Ya da, e, Luis Roman'ı da alabiliriz şöyle. seksen sekiz yaparız. Marketteki Luis Roman. Ya da seksen dokuz yapalım. Şu an oyuncumuz yüz bir seviye. Bir de güçlendirici basacağız. Crossing artı üç diyor ya, oraya tıkladığımızda oyuncumuza ikinci güçlendiriciyi basmamız lazım. Sol bek futbolcusu. Defans bastığımızda oldu. Orta bassak crossing diye geçmesi lazım. Sol bek ortalarını arttıralım dersek crossing ortada basabiliriz. seksen dokuz tüm menajerlerde yüz iki seviyeye kadar çıkmakta. Luis Roman'ı aldığımızda yine yüz iki seviye arkadaşlar. Oyuncumuz pike yapan orta becerisine sahip. İngilizce burası. Low pass alçaktan pas. Loft pass yüksekten pas. Oyundaki sıralamadan da çoğunu tabii yani ezberledik arkadaşlar. Ofansif farklılık, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma diye aşağı doğru iniyor. Savunma özellikleri sağ üst tarafta seksenin üzerinde. Hızlanması düşük. Ben de denedim. Yavaş, yani çok yavaş değil ama hızlanması keşke biraz daha iyi olsaydı. Hız değeri yüksek.
E pike yapan orta becerisi var. Pas değerleri yüksek. Hücumcu bir bek için savunması iyi. Van Nistelrooy'a baktığımızda yüz iki seviyeye kadar çıkmakta. Max out'a tıkladık. Şu an yüz bir. İkinci güçlendirici olarak ben bir golcü içgüdüsü ya da şut basalım. Ben defans bastım. O şekliyle bile oldu arkadaşlar. Menajerimiz Mourinho'da olmuştu. Diğerlerini de denememiştik. Hızı seksen altı, hızlanma seksen dokuz, şut gücü seksen altı, bitiricilik doksan beş, ofansif farkındalık doksan dört, kafası seksen üç, ayağını kafasını kullanabilir. Çok hızlı bir isim değil, çok ağır da bir isim değil. Boyu da bir seksen dokuzdu. Diğer isimlere gidelim. Mesela Hazard'a bakalım. Bir hafta içerisinde Hazard'ı penaltılardan alacağız. Raul'u da çıkarabiliriz arkadaşlar. Orada da şansımızı zorlayacağız. Eden Hazard yirmi sekiz yaşında, bir yetmiş üç boyunda. Ben baktım hızı düşüktü ne yazık ki. Hazard bir de yirmi sekiz yaşında, çok yavaş olmaması lazım. Evet, Real Madrid zamanı, Chelsea zamanında çok iyiydi. Fırtına gibi kopar giderdi ya da daha öncesinde Lille zamanında. Şu an yüz bir seviye arkadaşlar. Sol açık. Şut bastım yüz iki oldu. Top taşıma bastık yüz iki oldu. Birçok şey aslında işe yarıyor Eden Hazard'da. yüz iki, yüz üç yapabilir miyiz? Bir de ona bakalım. Ama tabi burada menajeri de özel olarak seçsek iyi olur. Beckenbauer menajeri, güçlendiricileri var. En azından şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ofansif farkındalığı doksan iki, on tane basılmış. Top kontrolü o kısmı on iki tane basılmış. Bence oradan birazcık alınıp başka yere de verilebilir. Oralar çok yüksek. Alçaktan pas seksen altı, yüksekten pas seksen üç, bitiricilik seksen üç. Hızı çok yüksek değil. sekiz tane basılmış, seksen üç. Şut gücü seksen sekiz, bitiriciliği seksen üçtü. Dengesi doksan üç, fiziksel temas, sıçrama kafa kıpkırmızı. Falsosu seksen, dayanıklılığı seksen iki. Geri gelelim şeye bakalım arkadaşlar. O penaltı kısmında Orkun Kökçü'nün olduğu paket vardı ya. Daily Game Box. Orkun Kökçü'den başlayalım. yüz bir, yüz iki yapabiliyoruz. Şu an menajerimiz seksen dokuzluk tüm menajerler. Göbek futbolcusu olduğu için mesela çeviklik desek yüz iki, teknik desek yüz iki. Frikikte olmadı, defansta olmadı, pasta yüz iki, duello. Teknikte kalsın o zaman arkadaşlar. Birçok şey de oluyor aslında. yüz iki seviyeli Orkun Kökçü. Top kontrolü doksan bir, top, e, sıkı top tutması seksen dokuz, top sürme seksen sekiz, oralara doksan civarında. Pasları çok iyi, doksan dört doksan üç. Hızı seksen beş, hızlanma seksen beş. Öyle yavaş değil, çok hızlı değil, hız değeri de iyi. Şut gücü doksan iki, ceza sahası dışından etkili şutları var. Bitiriciliği yetmiş. Orkun bayağı gol atan, asist yapan bir isim. Önceki kariyerinde öyleydi. Bence bitiricini arttırmaları lazımdı. Falsosu seksen dört. Duran topu daha iyi olması lazım. Frikik golleri atıyor, korner kullanıyor. Benfica'da da bunları yapmıştı.
Tabii milli takım kartı. Defansif özellikleri yetmiş sekiz yetmiş altı, agresifliği seksen dört, defansif katılımı yetmiş yedi. Pasları var, top kontrolü var, hızı da seksen beş civarındaydı. Rijkaard'a baktığımızda defansif orta saha, ön libero yüz iki, bir defans bassak, agility bassak, teknik bassak, duello, duello da oldu. Belki başka birkaç bir şey de daha olabilir arkadaşlar. E, menajerimiz seksen dokuzluk tüm menajerler yüz üç seviye. Defansif özellikleri doksan iki doksan iki, seksen sekiz doksan iki. Hızı seksen dört, hızlanma yetmiş altı, şut gücü doksan. Fiziksel temas doksan bir, güçlü. Sıçraması seksen bir, boyu da uzun bir isim. Kafası da seksen. Savunma özellikleri tipik hani Rijkaard kartı. Tabi bazı kartları çok daha iyi oyunda. Ha, bedava kart. Şöyle baktığımızda dayanıklılığı da doksan üç, dengesi yetmiş iki. Top kontrolü, top sürme oralar düşük. yetmiş dokuz, yetmiş altı, yetmiş sekiz. Ama pasları iyi. Savunması iyi olduğu gibi pasları da doksan bir, seksen yedi. Diğerlerine de hızlı bir şekilde bakacak olursak Simons doksan dokuz seviye, top kontrolü var. Pasları, bitiriciliği seksen üzerinde, hızı düşük seksen bir, hızlanma doksan üç. Burada Doku var, hızlı bir kanat futbolcusu. doksan dört doksan sekiz hız hızlanması var. Top kontrolü çok iyi. Pası seksen, bitirici yetmiş üç. O sonunu getirmekte sıkıntı yaşayacak. Cucurella doksan yedi. Öncekinde de Real Madrid'den Carvajal vardı. Çok düşüktü. Ben de böyle yedek hesaplarda açılım yaptığımda çoğu zaman Carvajal'i çıkarıyorduk. Burada da Cucurella oldu. Daha buraya ama oyuncular ileride eklenecek arkadaşlar. Konami burayı zamanla dolduruyor. Eden Hazard'a baktık değil. Raul'a bakalım. yüz üç seviyeye kadar Raul çıkabiliyor arkadaşlar. Daha önce Drogba'da olduğu gibi tek bir epik, birkaç tane renkli kart futbolcumuz var. İnşallah Raul'u erkenden çıkarırız. Ben Drogba'yı bayağı geç çıkarmıştım. E, Raul yüz üç seviyeye kadar çıkabiliyor. Golcü içgüdüsü basalım. yüz üç. E, Luis Roman menajeriyle de oluyor mu? Luis Roman marketteki seksen sekizlik menajerle de olmakta. otuz üç yaşındaki hali. Ofansif farkındalığı doksan üç, top kontrolü, top sürme oralarda doksanın üzerinde. Pasları seksen bir seksen, bitiriciliği doksan, pasa dört tane basılmış arkadaşlar. Hızı altı tane basılmış, seksen dört, hızlanma doksan iki, şut gücü seksen bir. Diğer isimlere de hızlı bir şekilde bakacak olursak Rafael Leao, şu an menajerimiz seksen sekiz, seksen dokuzluk tüm menajerler desek. Ama güçlendirici basmak gerekiyor. Güçlendiricilerde oyuncular bir seviye daha yükselebilmekte. Hızlı bir isim Rafael Leao. Top kontrolü de var ama diğer değerler düşük olmuş. Schlotterbeck'e baktığımızda doksan dokuz, savunma özellikleri güzel. Hızı seksen, hızlanma düşük. Sıçrama, fiziksel temas, kafa. Özellikle de oyuna yeni başlayan arkadaşlarımızın işine yarayabilir. Di Marco doksan sekiz.
Şimdi Di Marco bazen güzel goller dağıtıyor. Bir yandan da bitiricine baktım, kıpkırmızı. McGinn doksan yedi, düşük seviye arkadaşlar. Devam ettiğimizde şuradaki isimler adaylı sözleşme. Rodri yüz bir seviye. Savunması iyi. Hızı seksen, hızlanma yetmiş iki. Top kontrolü, top sürme buralar, paslar seksenin üzerinde. Şut gücü doksan üç. Savunması iyi bir isimdir Rodri. Çok hızlı değil, çok ağır da değil. Fiziksel teması seksen üç, dengesi altmış altı. Eder Militao doksan dokuza kadar çıkmakta. Özellikle de oyun, oyuna yeni başlayan arkadaşlarımızın işine yarayabilir. Oyun kurucu, bir stoper futbolcusu. Defansif özellikleri doksan üzerinde, hızı seksen dört, sıçrama doksan bir, kafa vuruşu seksen sekiz, yani doksan ayarlarında. Dybala'ya baktığımızda doksan sekiz, top kontrolü var. Hız hızlanma, alçaktan pas, bitiricilik oralarda seksenin az bir şey üzerinde. Bremer stoper futbolcusu doksan sekiz, savunma özellikleri doksanın birazcık üzerinde, hızı seksen bir. Build up oyun kurucuydu yine. Fiziksel temas doksan bir. Sıçrama seksen yedi, kafa seksen üç. Boyu burada yazıyor mu? Yazıyor. bir seksen sekiz boyu var. Eder Militao yakın boyları da. Ferdi Kadıoğlu doksan yedi. Hızı doksan iki. Hızlanma seksen dokuz. Ortalarına baktığımız zaman öyle çok yüksek pas değeri yok ne yazık ki. Falsosu seksen. Barcelona'dan defansif orta sahaya baktığımızda doksan yedi. Çok yüksek seviyeli değil kendisi. Bazı özellikleri iyi. Devam ettiğimiz arkadaşlar Isco bedava alacağız. Klasmanda bir milyona girmek gerek. Öyle birinci klasman, ikinci klasman zorunluluğu yok arkadaşlar. Sadece bir milyona girmemiz lazım. Online maç bölümünde yapay zeka sayılmıyor. Online maçta ilk bir milyona girersek Isco'yu alabileceğiz. Ama Eylül'de veriyor Konami. on bir Eylül tarihinde. Isco'ya da baktığımızda yüz bir. Ofansif orta saha seksen dokuzdayız şu an. Teknik bassak yüz iki oldu. Birçok şeyde işe yarayacaktır. Çeviklikte de oldu. Pasta da, duello da olmadı. Golcü içgüdüsü bassak onda da oldu. Isco'ya baktığımızda otuz iki yaşında, bir yetmiş altı boyunda. Yaratıcı oyun kurucu. on iki tane basılmış top kontrolü kısmına. Oradan birazcık alınıp başka yere de verilebilir. Çok yüksek top kontrolü, top sürme, ayağına top yapışacak adeta. Paslar doksan üç doksan, hız seksen üç, hızlanma seksen beş. Çok hızlı değil, çok yavaş da değil. Defansif özellikleri kıpkırmızı. Şut gücü seksen bir. Bitiriciliğine seksen diyebiliriz. yetmiş dokuz. Falsosu seksen beş. Dayanıklılığı seksen iki. Denge doksan iki. Fiziksel yönden güçsüz. altmış yedi. Fiziksel temas. Kafa elli üç. Ayağına top yakışıyor. Topla çıkarabiliyor. Pasları da çok iyi. O tarz bir futbolcu. Yaz transferlerimiz var. Kevin De Bruyne kaç seviye? doksan dokuz.
Hızı yetmiş dokuz. O da transfer oldu. Bayern'e hızlı bir şekilde baktığımızda doksan dokuz seviye. Huijsen, şimdi böyle bakalım. Güçlendirici, herhangi bir güçlendirici denemeden bazı özellikleri iyi. Savunma özellikleri doksanın üzerinde. Boyu da bir doksan altı. Bayağı uzun bir isim. Jonathan David Juventus'a transfer oldu. Şu şekilde özellikleri: bitiriciliği doksan, farkındalığı doksan bir, hızı da doksan bir doksan yedi, kafada yetmiş. Cherki doksan sekiz, top kontrolü yüksek, pasları seksen sekiz seksen, bitiriciliği düşük, hızı da iyi seviyelerde. doksan yedi seviye oyuncumuz, seviye düştü. Kerkez'e baktığımızda doksan sekiz, hızlı, şut gücü iyi, savunması da farkındalığı düşük ama diğer özellikleri iyi. Ortalar yüksekten pası seksen üç, falsosu seksen. Defansif orta sahamıza baktığımızda çok yüksek seviyeli değil arkadaşlar. Bugün gelen e, isimlere bakalım. Ben e, Schneider'e baktım. Yorumlarda bir arkadaşımız sormuştu. yüz beş yapma yolu vardı arkadaşlar. Arkadaşımız da diyordu ki yüz beş nasıl yaparız? Şu an seksen dokuzluk menajerdeyiz. eFootball olsa menajer menajer bakardık, o iyi olurdu. Buradan bir tanesine denedim ben. Golcü içgüdüsüydü galiba arkadaşlar. yüz beş dedi. Luis Roman'da da evet, Luis Roman'da da yüz beş. Golcü içgüdüsüyle yüz beş seviyeye çıktı Schneider. Top kontrolü, pasları çok iyi. Hızı seksen beş, hızlanma seksen dokuz, şut gücü doksan dört. Bitiricine dört tane basılmış seksen beş. Falso seksen sekiz. Dayanıklılığı seksen dört. Dengesi seksen sekiz. Fiziksel temas yetmiş iki. Kafa vuruşları çok zayıf. Harika paslar atacak bir oyuncu. Eto yüz dört seviyeydi. Ben de çıkardım. Birçok şeyde denedim ama eFootball ve güncellensin. Oradan tekrardan kontrol ederiz arkadaşlar. Sağ, yani golcü içgüdüsü bastık. Aslında sağ kanat farklı şeyler de denedim ben ama bir de menajer menajer denemek lazım. yüz beş olan var mı? Çok hızlı. Kanata göre e, dizayn edildiği için, basıldığı için böyle forvet istersek bitiricini doksan üç seviyelerine kadar çıkarabiliyoruz. Ben o şekilde basıp kullanmıştım. Brahim Diaz yüz üç seviye. Buradan ofansif orta saha bir golcü içgüdüsü bassak yüz dörde kadar çıktı. Bomba şut becerisiyle geldi kendisi. Diğer isim Vinicius Junior yüz dört. Şimdi sol kanat golcü içgüdüsü değil de buradan başka bir şeyler de bu arada denesek arkadaşlar. Mesela çeviklik yüz beş oldu. Golcü içgüdüsü yüz beş oldu. Menajerimiz seksen sekizlik menajer yüz beş seviyeye kadar çıktı.
Çok hızlı, şut gücü doksanın üzerinde, top kontrolü çok iyi. Paslar biticilikte seksen dört, seksen iki, seksen dört, seksenin üzerinde. Kafa çok kötü, kıpkırmızı. Dengesi doksan beş, dayanıklılığı doksan iki, falsosu seksen. Bitiricine dört tane basılmış. İstersek oraya da birazcık arttırabiliriz. Hıza on iki tane basmış arkadaşlar. Oradan iki tane bile alsak dört dört veriyor. sekiz tane falan vermekte. Bitiriciliği dört tane arttırabiliriz. Yani hızı doksan sekize düşürüp bitiriciliği seksen sekize kadar da çıkarabiliyoruz. Bu aşağıdakiler daha önce gelenler. Çoğu futbolcuya baktık arkadaşlar. Raul'a baktık. Yamal'ı ben alıp fullemiştim. Ama seviyeyi unuttum. yüz iki idi demek ki arkadaşlar. Sağ açık bir golcü içgüdüsü bassak kendisine. yüz iki seviye. Seviye çok yüksek değil. Yamal'ın bombaca kartı vardı. Mesela ne kadar yüksek seviyeliydi. Messi'ye de bakalım. Renkli kartlar da öyle çok yüksek seviyeli değil. bin sekiz yüz bayağı pahalı oldu. İşte o heykeller falan verilmekte. Lionel Messi yüz bir. Bir golcü içgüdüsü denesek. yüz iki seviye. Hızı seksen iki, hızlanma seksen dokuz, top kontrolü çok. Yani bedava hediye edilen Messi kartlarına çok benziyor. Buradaki her şeye de baktık arkadaşlar. eFootball tabi güncellenirse o daha güzel bir uygulama ama şimdilik işimizde bu da, bu da yaramakta. Belki öyle menajer menajer bakamadık ama genel olarak seviyeler bu şekilde, özellikler bu şekilde arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi, oyuncularla ilgili çıkardığınız ya da çıkarmayı düşündüğünüz isimlerle ilgili görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.